Herkese mutlu akşamlar değerli izleyenler. Yine bir Akil Adamlar programındayız, huzurlarınızdayız. Birbirinden akil konuklarımıza bugünü soracağız. Ve sadece bugünü değil elbette, bugüne kadar yaşananları, son gelişmeleri soracağız. Ekonomi başta olmak üzere. Tabii ekonomi deyince Mehmet Şimşek görüşmesi, Mehmet Şimşek'in çıkışları çok konuşuluyor bu aralar. Bugün de Mehmet Şimşek belki de kendinden beklenmeyen bir tavır ortaya koydu. Sessizliğini bozdu diyebiliriz. Onun dışında tabii ki yine sıcak siyasetin getirdiği başlıklar var. Bugün bir görüşme gerçekleşeceğinin haberini aldık. Tabii hani öncesinde de mesela Özgür Özel'in de görüştüğü bir isim olarak 7. CHP 7. Genel Başkanı Kılıçdaroğlu bir süre sonra, yaklaşık bir ay kadar sonra o görüşmeden bugün Mansur Yavaş'la bir araya gelecek ve yemek yiyecek haberleri basında dolaşıyordu ki zaten Ankara Büyükşehir Belediyesi de bunu doğruladı, bir açıklama yaptı. Böyle yoğun bir trafik var, sadece bunlar da değil tabii ki. Aslında vatandaşın beklediği, merak ettiği ekonomik durumun düzelip düzelmeyeceği hususundaki soru işaretlerine de ne kadar yanıt bulacağız göreceğiz. Bugün değerli konuklarımıza sorarak vatandaşlar için umut vadeden gelişmeler kapıda mı bu yaz sıcağında? Çünkü biliyorsunuz ceplerde bir o kadar yanıyor. Ne durumdayız hepsini sorguluyor olacağız. Tabii ki birbirinden kıymetli konuklarımız da. Şimdi kimler var? Bizlerle hemen hepsine, herkese hoş geldiniz demek isterim. CHP 27. dönem Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya, hukukçu Ömer Faruk Eminağaoğlu, CHP 24. dönem İstanbul Milletvekili Kadir Gökmen Öğüt ve gazeteci Hakan Aygün bizlerle, hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Hem Ankara'dan hem İstanbul'dan yine kulisler, bilgiler hepsini sizlere soruyor olacağız. Nedir, ne oluyor, ne bitiyor? Sizden aslında teyitleri de alacağız ya da yanlışlar varsa onları da öğrenmiş olacağız. Yalnız şimdi bu siyasi söylemler, polemiklerin de ötesinde aslında her bir vatandaşı alakadar eden ilk başlığımızı atalım. Kelebeğimizde başlayalım konu başlıklarımıza. Mehmet Şimşek. Mehmet Şimşek deyince tabii ki ekonomi ana başlığıyla konuşuyoruz bildiğiniz üzere. Yani uzun bir tatili geride bıraktık ama tatilin hemen ardından ekonomiyle ilgili ceplerin daha da yanacağını bize hissettiren, anımsatan gelişmeler okuyoruz, duyuyoruz, görüyoruz. Ama ne oldu? Tatil biter bitmez bir görüşme gerçekleşti. CHP biliyorsunuz bir gölge bakan sistemi oluşturmuştu. Orada çeşitli görevlerden sorumlu isimler var ve Hazine ve Maliye Bakanlığı Gölge Bakanı da Yalçın Karatepe'ydi. Gitti. Mehmet Şimşek ki sınıf arkadaşı Mehmet Şimşek'e gitti. Belki sınıf arkadaşı oldukları için de 4 saat kadar uzun bir sohbet gerçekleşti. Ki orada uzun uzun da kendisi çıkışta başka bir dedikoduya da mal vermeden açıklamayı yaptı. Yani şunları şunları konuştuk, masaya getirdik. Vergiydi, asgari ücretti, vergi adaletsizliğiydi ama bir değişim iradesi görmedik dedi. Peki bugün ne oldu? Bakınız bugün Mehmet Şimşek sessizliğini bozdu diyebiliriz. Çoğu kişinin Mehmet Şimşek'ten beklemediği bir tavır bu. Sessizliğini koruyan bir isim olarak ama demek ki onun da bir yere geldi sinir seviyesi. Şöyle adım adım alt başlıkları da işleyeceğiz ama uzun bir sosyal medya paylaşımı var. Ben kısaca giriş yapayım bu konuya. Diyor ki kamuoyuna yönelik mesajlarının tribün ve taraftar kaygısıyla verilmiş olduğunu izledik diyor Mehmet Şimşek, Yalçın Karatepe'nin yaptığı açıklamalara ilişkin, özellikle değişim iradesi görmedik çıkışına ilişkin ve devam ediyor. Umarım bu tutum ve yaklaşım diyalog ve normalleşme ruhunu zedelemez vurgusu yapıyor. Şimdi sustu sustu Mehmet Şimşek de sonunda CHP'ye patladı gibi bir durum mu oldu? Siz de Ankara'dasınız. Son kulislerde bir yandan siz de Yıldırım Bey, siz de başlayalım. Stüdyo, Skype derken dengeyi böyle sağlayalım. Buyurun.
Öncelikle hepinize iyi yayınlar diliyorum. Kurban Bayramı'nı geride bıraktık. İnsanların bu dönem Kurban Bayramı'nda kurban kesememesinin nedeni herhalde yaz sıcağından değil, cebin yakıyor olmasından kaynaklı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mehmet Şimşek'in tek başına Mehmet Şimşek'e değerlendirmek bence yanlış olur. Çünkü karar verici olan Mehmet Şimşek değil. Karar verici olan Recep Tayyip Erdoğan da değil. Karar verici olan IMF, ABD. Dolayısıyla arka plandaki esas unsurları devre dışı bırakarak tartışırsak yanlış yapmış oluruz. Çünkü Mehmet Şimşek'i görevden aldığında her şey güllük gülistanlık olacak diye bir durum yok. Zaten topluma özellikle kişilere yıkarak kişi kendisi iyi ama etrafı kötü politikasını alışılagelmiş bir politika olarak hep izliyoruz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin buradaki tutumuna ilişkin çok net bir duruş sergilemesi gerekiyor. Hem müzakere ederiz hem mücadele ederiz lafı doğru, ancak siyasal iktidarla müzakere zemini varsa müzakere edersiniz. Hangi alanda müzakere edeceksiniz? Taban fiyatı açıklamış. Çay taban fiyatını açıklamış, çiftçi isyanda. Buğday taban fiyatını, arpa taban fiyatını açıklamış, çiftçi, üretici isyanda.
Siz şimdi sizinle bir müzakere alanı bırakmamış ki. Taban fiyat belirlemesinde sizinle oturup ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Odalarla, meslek kuruluşlarıyla, siyasi partilerle yan yana gelerek bir ortak fikir oluşturalım ve taban fiyatı bunun üzerinden açıklayalım dememiş. O zaman siz 4,5 saat neyi konuştunuz? Bildik eleştirileri yaptınız. Bu böyle olmaz dediniz. Asgari ücret yükselmeli dediniz. Emekliye verilen maaş yükseltilmeli dediniz. Çay üreticisine, arpa üreticisi, buğday üreticisi, yani bir hububat üreticilerine de zam verilmesi gerekir dediniz. Peki o ne dedi? Bütçede para yok. Dolayısıyla bunları veremiyoruz. Daha önce de Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel de para yoksa emekliye nasıl yüksek maaş verecek demişti. Parayı tüketenin mevcut siyasal iktidar olduğunu unutarak bir süreç yürütemeyiz. Hazineyi boşaltan, beşli çeteye varlıkların tümünü peşkeş çeken bir siyasal iktidarla müzakere edilerek bu sürecin aşılamayacağını çok net bilmemiz ve görmemiz gerekiyor. Bakın bir örnek vereyim. Bugün bir açıklama yaptım ben. Geçen yıl 2023 yılında çiftçiye, hububat üreticisine dönüm başı 1000 lira hibe para veriliyordu. Teşvik primi olarak 1000 lira veriliyordu. Her dönümden de 420 kilo hububat alacağı varsayılarak veriliyor. 100 dönüm arazisi olan bir çiftçiye hibe desteği olarak 42 bin lira veriliyordu 2023 yılında. 2024 yılında bu rakamı 1000 lirayı 1750 lira olarak açıkladı. Ancak kotayı, yani bir dönümden alınacak ürün miktarını 260 kiloya düşürdü. Yani 42 420 kilodan 260 kiloya düşürdü. TÜİK rakamlarına göre %75 enflasyonun olduğu bir ortamda çiftçiye verdiği oran %3,5. Ama ne anlatıyor? Diyor ki geçen yıl 1000 liraydı, şimdi 1750 lira verdik. Kotayı hiç devre dışı, kotayı hiç konuşturmuyor. Şimdi bu görüşmede bu kadar ince ayrıntıya inilmiş mi? İnce dediğim de aslında tarım ülkesinde çiftçinin en önemli gelir kaynağını elinden alıyorsun. %1 yasal olarak vermesi gerekeni çiftçiye vermiyor. Hazinenin %1'ini, bütçenin %1'ini vermesi gerekiyor. Yasal olarak bunu vermiyor. Bunun dışında enflasyonla paralel